Değerli kardeşlerim, namazı bozan durumlardan sıradaki konumuz namaz içerisindeyken Kur'an'a, mushafa ya da bir yere bakarak namaz kılınır mı? Namazımızın durumu ne olur? Bundan bahsedeceğiz. Hemen şunu söyleyelim. Namazda namaz kılıyoruz camide ya da evimizde. Gözümüze takılan bir yazıya bakmakla namaz bozulmaz. Yani e, bile isteye yaptığımız bir şey değil. Namaz kılarken gözümüze takıldı. Bir kimsenin bir tişörtündeki bir yazı olabilir, elbisesindeki yazı olabilir. Namaz kıldığımız yerde bir yazı olabilir. Buna bakmakla namazımıza bir zarar gelmez. Kur'an'dan e, ya da başka bir yerden Kur'an'a bakarak, evet, Kur'an'a bakarak namaz kılmak, sureyi oradan okumak e, namazı bozacağı yönünde görüşler var. Bu noktada e, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin demesine, fetvasına göre e, bir kimse namaz kılarken Kur'an'a bakarak okursa namazı bozulur görüşünde. Bu noktada tabi ihtilaf var, farklı görüşler var. E, Hanefi mezhebinin içinde de diğer imamlarımızın da bozulmayacağı konusunda görüşleri var. Diğer mezheplerin yine bozulmayacağı konusunda görüşleri de olmakla birlikte e, özetle namaz içerisindeyken Kur'an'a bakarak namaz kılmak uygun değildir diyelim değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.